Merhaba sevgili yaylar. 19-25 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta başında pazartesi günü öğle saatlerinden itibaren Ay Kova burcuna geçiş yapacak. Sizin için hafta başı biraz daha iletişim hızlanabilir. Yazılı ve sözlü iletişimler fazla olabilir. Kısa ve uzun seyahatler gündemde olabilir. Yakın çevreniz, ailenizle daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. 20 Mayıs'ta yine gün boyu Ay Kova'da ilerlemesini sürdürürken Terazi burcundaki Mars retrosu da artık bitecek. Mart başından bu yana Mars retro hareketteydi. Sizin için özellikle grup çalışmaları, bazı sosyal faaliyetler, arkadaşlarla olan ilişkilerinizde Mars'ın retro hareketi sorun çıkarmış olabilir. Ertelemeler, gecikmeler söz konusu olmuş olabilir. Şimdi Mars düzeliyor, artık enerjinizi daha aktif kullanabilirsiniz. Ertelediğiniz birçok iş hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Arkadaşlıklar ve grup çalışmaları da daha fazla enerjinizi alabilir bu dönemde. Evet, 21 Mayıs'ta sabah saatlerinde Ay son dördün fazında olacak ve boşluğa girecek. Öğleden sonra 15.20'de de Balık burcuna geçiş yapacak. Ay boşluktayken biraz daha kararsızlıklar, belirsizlikler gündemde olabilir. Zihinsel olarak konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. Ay Balık burcuna geçince eviniz, aileniz, ebeveynlerle ilgili konulara ilginiz artacak. 22 Mayıs'ta da gün boyu Ay Balık burcunda olacak. Evde daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Ailenizle ilgilenebilirsiniz. Biraz daha duygusal olabileceğiniz bir dönem. 21 Mayıs'ta Güneş burç değiştiriyor sevgili yaylar ve İkizler burcuna geçiş yapıyor. Güneş bir ay boyunca özellikle ilişkiler ve işbirlikleri alanınızı aydınlatacak. Bu da hem özel ilişkiler, işbirlikleri, evliliklerle ilgili konuları hızlandırırken iş ortaklıkları ve işbirlikleri ile ilgili kavramlarda da daha fazla enerji olacağını gösteriyor. Bu konular biraz daha fazla günlük hayatınızda, gündeminizde olabilir. Ay, Güneş İkizler Burcu'ndayken. 23 Mayıs'ta sabah saatlerinde Ay Merkür karesi biraz iletişime dikkat etmek gerektiğini gösteriyor. Çünkü değişken burçlarda olacak. Ay Balık burcunda, Merkür İkizler burcunda. Özellikle evde yakınlarınız, ebeveynleriniz, eşiniz, ortağınız, partneriniz, yakınlarla ilişkilerde birazcık yanlış anlaşılmalar olabilir. Toplantılarda, görüşmelerde ertelemeler, gecikmeler olabilir. Kullandığınız araç gereçlerde sorun yaşayabilirsiniz. Ay Merkür karesine biraz özellikle gündüz saatlerinde dikkat etmemiz gerekiyor. Akşam 19'dan sonra Ay Koç'a geçecek ve hafta sonu Ay Koç burcunda olacak. Bu da Enerjik bir hafta sonu geçireceğinizi işaret ediyor. Motivasyonunuz yüksek olabilir. Daha cesur, daha girişken davranabilirsiniz. Özellikle hayatınızdaki romantik konular, duygusal kavramlar daha fazla önceliğinizde olabilir. Çocuklarla ilgili konular da yine ilgi alanınızda olabilir hafta sonu. Bazı sanatsal çalışmalara, toplantılara, sosyal faaliyetlere, organizasyonlara katılabilir. Hobilerinize zaman ayırabilirsiniz. Evet sevgili yaylar, haftanın genel değerlendirmesi böyle. Lütfen yükselen burcunuzda izlemeyi unutmayın. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerimizi de mutlaka takip edin. Hoşça kalın.